Evet, selamünaleyküm. Kolay gelsin arkadaşlar.
Eyvallah.
Volkswagen Caddy.
Evet Kemal abi.
Ne yapıyoruz burada?
Valla araba hararet yapıyor. Devir daim yetmiyor gibi gördük. Onu söküyoruz. Devir daim mı çürük? Başka bir şey mi var? Devir daim nereden diye düşündük. Vatana millete hayırlı olsun. Devir daim de pervane kalmamış.
Devir daim çürümüş. Diş kalmamış hiç. Pervane sıfır.
Şuraya al şuraya.
Şu vatandaş mı becerdi mi?
Şu rengi al şu rengi.
Şu rengi miydi ya? Rengim zaten beyazdı.
Nasıl becerdin bunu böyle ya?
<laughs> Onun becermesi değil. Dandik antifrizler.
Dandik. Ucuz.
Ucuz. Antifriz orada bak. Başka marka koymayacaksın. Hayırlı olsun.
Hadi bakalım, kolay gelsin arkadaşlar.
Şeyde termostatta mı sıkıntı?